Herkese selamlar, herkese merhabalar. Uçan Türkçe kanalına hoş geldiniz hocalarım. Ben Ebubekir Hoca. Akademiye bir kanat çırpışı daha yakın olmaya, neslinizi uçurmaya sefalar getirdiniz. Hazır mısınız kıymetli hocam? Emniyet kemerinizi bağladınız mı? O zaman haydi bismillah diyoruz. Değerli hocalarım, hemen şöyle bir flashback yapalım. Dil türlerine başlamıştık değil mi? Ana dil dedik, ata dilidir dedik, ana dili dedik, annemin dili dedik, lehçe dedik, Çuvaşça dedik, Yakutça dedik, şive dedik, Azerbaycan şivesi, Türkiye şivesi, Türkiye Türkçesi şivesi dedik değil mi? Ağız dedik, Çorum ağzı dedik, Yozgat ağzı dedik, Malatya ağzı dedik, Diyarbakır ağzı dedik. Dedik de hocam soru çözdük. Özel dil dedik değil mi? Özel dil özellikle meslekler arasında tıpçıların mesela konuştuğu dedik. Argo dedik, ineklemek dedik, aşırmak dedik, sağda tükür dedik değil mi? Süpersin. Jargon mesleki dil dedik. Özel dilin özellikle içerisindedir dedik. Mesela töpü sadece Türkçeciler anlar. DLT'yi sadece Türkçeciler anlar dedik. Yaşayan dil dedik, ölü dil dedik, doğal dil dedik. Lingua franca dedik. Şu an İngilizcedir dedik. Lingua francamız yani geçer dil. Pidgin dedik hocam. Yani aralarında hiçbir şekilde anlaşma sağlayamayanların bir şekilde anlaşma sağlayıp bir dil oluşturması, sonrasında nesilden nesile geçerse bunun adı Kreol oluyordu. Bakın şuraya yazdım. Kreol diye. Tamam mı? Harikasın. Yapma dile geldik hocam. Hocam yapma diller var. Yapma dillerin hocam özellikle amacı şu. İnsan eliyle oluşturulmuş bir şekilde diller ve gramatikal olarak kurallar oluşturulmuş. Yani dil bilgisel kurallar içerisinde var mı? Var hocam. Hocam burada amaç ne? Çok fazla kültürlerin bir arada yaşadığı özellikle coğrafyalarda bazı insanlar düşünüyor. Diyor ki ya biz birbirimizin dilini öğrenmeye çalışmayalım. Ortak bir dil olsun. Bu da insan eliyle oluşturulmuş olan bir dil olsun. Herkes bunu öğrensin. Böylece tüm dünyada bu dil konuşulsun diye bazı insanlar bu şekilde teoriler ortaya atmış ve bunun için çalışmalar başlatmıştır hocalarım. Bu noktada ilk çalışmayı yapan kişi kim hocam? Sizce hangi millet yapmıştır bunu? Tabii ki Türkler hocam. Osmanlı'da 16. Yüzyılda Muhyi Gülşeni lakaplı Mehmet Muhittin Efendi ne yapıyor? İlk yapma dili yapıyor hocam. İlk yapma dilinin ismini de Baleybelen koyuyor. Baleybelen ne demek hocam? Bakın şuralara yazdım. Bakın Baleybelen ilk yapma dildir ve bir Türk yapmıştır. Gurur duymamız lazım kıymetli hocalarım. Özellikle bunu yapma sebebinin Muhyi Efendi'nin Osmanlı'da çok fazla kültürlerin ve dillerin yaşaması, bu dillerin ortak bir dil çerçevesinde konuşmasını istiyor. Bunun için özellikle yapıyor. Hocam peki sadece amaç bu mu yani? Osmanlı'da ortak bir dil oluşsun diye zaten konuşulan bir devletin dili, resmi dil var. Ama biliyorsunuz zaten edebiyatta Farsça kullanılıyor. Resmi dilde hocam Osmanlıca yani Türkçe değil mi bu anlamda kullanıyor ama yazı dilinde Arapça kullanılıyordu Osmanlı'da mesela. Yazılırken Arap alfabesiyle yazılıyor. Konuşulurken Türkiye Türkçesiyle ne yapılıyordu hocam? Konuşuluyordu değil mi? İşte dedi ki Muhyi Efendi bu noktada böyle bir çalışma yapayım. Ve başka bir amacı da hocam özellikle kendisi bir alim olduğu için ve bilim insanı olduğu için dini meseleler üzerinde sohbetler yapardı. Bu noktada bilgi seviyesi yüksek olan alimlerin tedrisatından geçmiş biriydi. Mesela Ebu Suud Efendi gibi, Sururi gibi ünlü devrin büyük alimlerinden dersler almış bir kişidir Muhyi Efendi. Muhyi'nin özellikle hocam bu dilde 10.000 sözcük oluşturduğunu ve bunun bir sözlük olarak yaptığını görüyoruz. Bu 10.000 sözcüğün her birinin hocam bakın hem Türkçe hem Farsça hem de Arapça anlamlarını veriyor. Muhteşem bir şey yani, bir ortaya neredeyse bir şaheser ortaya çıkarıyor hocam bunu yaparken. Geniş bir dil bilgisel portföyden yararlanıyor ve bunu yaparken hocam özellikle Ural Altay dil ailesinin, yine Hint Avrupa dil ailesinin, yine Sami dillerinden ayıklayarak ortaya çıkaran bir dili oluşturuyor. Dedik ya hocam kendisi alim olduğu için yüksek ilmi seviyelerde sohbetler yapıyor. Şimdi bu sohbetleri yaparken de bazen avamdan olan insanlar dinleyince ya bu ne diyor diyerek adamı küfürle suçluyorlar. Yani sen şirk koşuyorsun diye suçlama gibi durumlar var. Hatta o dönemlerde birçok alim bu noktada ne yapılıyor hocam? Asılıyor, idam ediliyor. İşte kendisi de bu noktada idam edilmesin ve avamın anlayamayacağı konuları konuşmak için bu dili öğretiyor. Yani bir anlamda da Sufilerin kendi aralarında oluşturduğu gizli bir dildir kıymetli hocam ve dünyanın ilk yapma dilidir. Muhyi Efendi'nin oluşturduğu Babeleyen dili. Peki hocam bu dil sonrasında ne oluyor? Tabii ki Muhyi Efendi öldükten sonra hocam bu dilde tarihe karışıyor maalesef ki. Kimse sahiplenmiyor. Ama yıllar yıllar sonra yani 16. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar bu dil Raflarda, kitaplarda kalıp böyle ölüme terk edilmiş durumdayken ta ki Jean-Jacques Rousseau'nun yolu Halep'e düşüyor hocam. Halep kütüphanelerini araştırıyor, bakıyor. Elinde de bir kitaba bakıyor ki aa diyor, bu dil Allah Allah Osmanlı'ya benziyor, Arapçaya da birazcık benziyor falan ama anlayamıyor. Bu Osmanlıca değil, Arapça değil, ne diye çok fazla uğraşıyor, araştırıyor ama öğrenemiyor. Sonrasında İstanbul'daki Alman ateşe bu kitabın bir kopyasının özellikle ilk sayfasının girişini gönderiyor hocam. O ateşe de Doğu dilleriyle çok ilgilenen bir zatmış. Bu yüzden anlayabileceğini düşünüyor ama o da hocam 8 yıl boyunca uğraşıyor uğraşıyor, bir türlü anlayamıyor. O da gönderiyor. Tabii kendisi anlayamayınca Say diye biri var. Yine Avrupa'da o 8 yıl uğraşıyor. Pardon, 8 yıl boyunca Say uğraşıyor hocam. Anlayamıyor. Diyor ki ya bu gizli bir dil ya da diyor ki oluşturulmuş bir dil, yani yapay bir dildir deyip anlam veremiyor hocam. Sonra orada yine kapaklar kapanıyor hocam. Ta ki 1966'ya kadar İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden Profesör Doktor Mithat Sertoğlu hocamız hemen bu işe bir parmak basarak diyor ki bir makale yayınlanıyor. Dünyanın ilk yapay dili diye Muhyi Efendi'nin Babeylan dilinin olduğunu açıklıyor hocam ispatlarıyla beraber. Ama Mithat hocamız maalesef ki çalışmaları zaman yetmiyor ve anlayamıyor bu dilin ne anlama geldiğini, bir şekilde dili çözemiyorlar hocam. Ta ki ne zamana kadar? 2001 yılına kadar. 2001 yılında İstanbul Üniversitesi'nden Doktor Mustafa Koç Hoca Babeylan'ı 5 yıl boyunca üzerinde çalışma yapıyor ve 2006 yılında yayınladığı çalışmasıyla Babeylan'ın gün yüzüne çıkartarak artık o noktada çalışmaların yayınlanıyor ve Babeylan dilini hocam, Baleybelen dilini pardon, yeni dil oluşturdum ben de, ortaya çıkartıyor kıymetli hocalarım. Şu anda da Mustafa hocamız Bilecik Üniversitesi'nde profesör olarak çalışmalarına devam ediyor. Kendisine de müteşekkiriz. Böyle kıymetli bir kültürel mirasımızı, dilimizi yeniden ortaya çıkardığı için. Hocam peki yapma dil sadece bunlar mı var? Hocam bir sürü yapma dil var. Sadece ben bizi açıkladım. İlk yapma dil bizden çıktığını özellikle bilmenizi istedim. Ne için hocam? Belki Kim Milyoner Olmak İster'e çıktınız. Karşınızda Oktay Kaynarca hemşehrim sordu. Dedi ki dünyanın ilk yapma dili. Hocam Ebubekir Hoca uçan Türkçe söylemişti deyin. Kalemim uçtu. Uçan Türkçe söylemişti dersiniz, hatırlamazsanız da bir telefon açın hocam. Uçarak geleceğim kıymetli hocam. Böyle söylemiş olalım. Hocam başka var mı dil? Var hocam. Bir tane diye yapma dilimiz var. Bu en meşhur dil. Lazaros Zamenhof diye bir adam. Hocam kalemi değiştirelim hocam.
Esperanto diye bir dil oluşturuyor hocam. Bir diğer ismi bunun Ümit dili. Hocam bunun da amacı Avrupa dillerini bir süzgecden geçirip özellikle biraz daha Sırp diline, biraz da Slavlara yakın olacak böyle bir dil oluşturuyor hocam. Bu bir göz doktoru. Kim hocam? Zamenhof diye bir adam. Polonya asıllı bir kişi ve aslında Yahudi kıymetli hocalarım. Böyle bir dil oluşturuyor ve bu dil patlıyor gidiyor hocam. En meşhur dil yine Oktay Kaynarca size sorarsa Esperanto diye hocam mutlaka ve mutlaka söyleyiniz. Özellikle Esperanto hocam şu anda bakın şu anda 31 üniversitede dünyada öğretiliyor. Yine 600 okulda dersleri veriyor Esperanto'nun ve Esperanto'yu şu anda 15 milyonu aşkın insan konuşuyor hocam. Bunu da unutma, cebine at hocam. Değerli hocam geldik devlet diline. Devlet dilini hocam Türk Dil Kurumu şu şekilde tanımlıyor. Bir devletin sınırları içerisinde yönetimde, hukukta, eğitimde, ticarette gerek sözlü gerekse yazılı iletişimde kullanılan, genellikle kanunla belirlenen resmi dil diye Türk Dil Kurumumuz açıklamış kıymetli muhterem hocalarım. Hocam kalemi değiştirmeye çalışıyorum da şu anda. Seçtim hocam resmi, bakın kim milyoner olmak ister demişken hazır. Hocam kim milyoner olmak ister de şu i'yi sordular. Dediler ki nedir? Nispet i'sini hocam. Bu nispet i'sidir. Unutmayın kıymetli hocalarım. Özellikle kullanılmakta olduğunu bizim bir öğrencimiz katılmıştı. Kim milyoner olmak ister Berna Hoca nispet i'sini sordular ama bilemedi hocam maalesef. Ama siz bilin diye söylüyorum kıymetli hocalarım. Değerli hocam, devlet diliyle resmi dil eş anlamlıdır diyoruz. Ancak Demir ve Yılmaz hocalarımız şunu söylüyorlar. Resmen tanınmış her dilin devlet dili olmayacağının da altını çiziyorlar hocam. Çünkü bir toplumda birden fazla dil kullanılabiliyor. Yani dillerin tamamı veya kullanım alanı en geniş olan dil devlet dili olarak tanımlamamız mümkün hocam. Mesela Kanada'ya örnek verelim. Hocam Kanada'da hem İngilizce hem de Fransızca, bakınız kalemimizi değiştirelim. Hem İngilizce hem de Fransızca resmi dil olarak ne yapılıyor? Kullanılıyor değerli hocam. Mesela diğer taraftan Lüksemburg'da Almanca, Fransızca, Lüksemburgça gibi 3 tane eşit resmi dil kabul edilmiş hocam. Yani farklı farklı bu anlamda da var. Mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin dili ne? Türkçe hocam. Bunu nereden biliyoruz? Anayasanın 3. maddesinde ne diyor? Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir diyor kıymetli hocalarım. Özellikle anayasada karşınıza çıkabilir.
Sorularda AGS kısmında. Değerli hocam, yani özellikle devlet dilinin resmi dil olduğunu unutmayalım. Uçan Türkçe ile devam ediyoruz. Kıymetli hocam, şurada da bir reklam yapayım. Uçan Türkçe. Şimdi <laughs> değerli hocalarım, devam ediyoruz. Kıymetli hocam, konuşma dili dediğimiz bir şey var. Hocam Edis Kuhn diye bir adam var. O diyor ki konuşma işitme duyumuza seslenen işaretler sistemidir. Mesela dil için Saussure ne diyordu hocam? Kurallar dizgesi diyordu değil mi? Gizli anlaşmalar sistemleri diyordu. Farklı farklı dilin tanımları vardı. İşte konuşmanın da bir tanımı budur hocam. İnsanın kendini sözlü olarak ifade ederken kullandığı dile konuşma dili diyoruz. Konuşmanın insan hayatındaki yeri düşünüldüğünde konuşma dilinin iletişim açısından önemi ortaya çıkar hocam. Çünkü bakın konuşma dili bölgelere ve kişilere göre farklılık gösteriyor. Bu durumda konuşma dilinin değişebileceğini de ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Konuşma dili katı bir dil değil hocam. Kurallar var mı? Yok hocam. Yazı dilinde olduğu gibi bir kural zorunluluğu, işte yazım, imla falan, şurayı yanlış yaptın, o işi yanlış yapıyorsun kardeşim diyor mu hocam? Demiyor hocam, demiyor. Yani konuşma dili gelişi güzel bir dildir. Yani onda dilin özellikle ölçülerini yani %100 uymak zorunda mı hocam? Değil hocam, değil, değil. %100 bir şekilde uyması zaten mümkün de değil hocam. Yani kelime sırasına dikkat etmesi yok, yazım yanlışına dikkat etmesi falan filan. Mümkün mü? Değil hocam. Bir toplumda hocam özellikle birden fazla konuşma dili olduğunu görüyor muyuz? Ağızlar olarak mesela, değil mi? Görüyoruz. Herkes kendine göre bir konuşma dili var mı hocam? Var hocam. Bu konuşma dillerinden bir tanesi mesela yazı dilini oluşturuyor mu? Oluşturuyor. Hangisi oluşturuyor hocam? İstanbul Türkçesi değil mi? İstanbul ağzı diyoruz biz buna. Özellikle bunu söylemeyi unutmayın kıymetli hocalarım. Konuşma dili deyince. Hocam Kansızoğlu hocamızın bir tanımı var. Konuşma dili olmadan yazı dilinin olmayacağını da ifade ediyor. Ancak yazı dili olmadan konuşma dilinin de olmayacağını yine ifade ediyor kıymetli hocam. Bu da konuşma dilinin yazı dilinin temelini oluşturduğunu gösteriyor diyoruz. Çok çok uzatmıyoruz, geçiyoruz hocam. Hocam standart dil diye bir şey var. Hocam standart dil dediğimiz şey bir toplumda diğer ağızlara göre konuşur sayısı daha fazla olan kurallardan oluşan bir dil.
Yani toplum içinde konuşulan ağızlardan seçiliyor hocam. İşte standart dilin de aslında belli bir ağza dayandığını unutmamamız lazım. Yani standart dil bir yazı dili hocam. Yani örneğin mesela işte hava soğuk veya hava soğuk cümlelerini incelediğimiz zaman hangisi doğru olur hocam? Hava soğuk doğru olur değil mi? Hava soğuk diyebilir miyiz? Diyemeyiz hocam. Hani ağızlar noktasında bunu belki söylenebilir ama normali nedir? Doğrusu nedir? İlkidir. Yani birincisidir. Hava soğuk dememizdir. Değil mi kıymetli hocam? Evet hocam. İşte Türkçenin de bir standart dili var. Bu dil nedir hocam? İstanbul ağzıdır hocam. İstanbul ağzıdır. Bunun kaynağı nedir hocam? TDK'dir. Yani Türk Dil Kurumu'dur. İşte hocam İstanbul ağzının bu noktada kıymetleri var. Bu hocamız ne yapıyor? Uçan Türkçe tişörtü giyiyor. Unutma. Burada ne yapıyor hocam? Uçan Türkçe ders notlarını çalışıyor kıymetli hocam. Hayır hocam öyle bir şey görmüyoruz diyorsanız. Hayır hocam görüyorsunuz. Nasıl? Halüsinasyon mu görüyorsunuz? Her yerde uçan Türkçe var hocam. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın uçan Türkçe. Merak etmeyin. Şimdi değerli hocalarım, uçan Türkçe ile devam ettiğinize göre bakınız standart dilin özellikleri nelerdir diye size bir soru denemelerde karşınıza çıkabilir mi? Çıkabilir hocam. O yüzden şunu bilmeniz lazım. Standart dil bir yazı dilidir. Standart dil bir sosyal prestij sağlar. Standart dil yerel ve sosyal iz taşımaz hocam. Taşımaz. Bunu unutma. Yine standart dil yön göstericidir hocam. Standart dil bağlayıcıdır. Standart dil kurumsaldır. Standart dil okullarda öğretilir. Kıymetli hocalarım, standart dilinin geçerlilik alanı yüksektir. Yine standart dil bu noktada insanlara prestij sağlar değil mi hocam? Evet hocam. Standart dil kodlanmıştır değil mi? Standart dilin doğru yazılması için başvuru kaynakları hazırlanmış mıdır hocam? Hazırlanmıştır. Hocam şurayı hiç unutma. Standart dil edebiyat dilidir. Standart dil bilim dilidir. Standart dil devlet dilidir. Hocam eğitim dilidir, sanat dilidir, üst düzey kurum dilidir. Değil mi? Standart dil insanı her zaman kıymet katar, muhabbet katar, derinlik katar kıymetli hocalarım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hocam bu videomuzun da sonuna geldik. Nasıl geçti anlamadık. Çok hızlı geçti diyorsanız takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarda güzel güzel yorumlarınızı, metiyelerinizi yazmayı unutmayın. Kıymetli hocalarım, reklamlardan sonra görüşeceğiz. Bir diğer videomuzda görüşmek ve buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Çalışmaya devam edin. Selam ve dua ile. Bay bay.